Anne. Anne. Hayır. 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 Tamam. Sakin. Sadece bir rüyaymış. Gerçek de olabilirdi. Tövbe estağfurullah. Çok geç uyanmışım. Acilen ordunun başına gitmem gerekiyor. Çok yoruldum. Orduya geldim ama. Merhabalar. Komutan Bulut Bilgin. Merhabalar. Hiç söylemenize gerek yok. Ordumu gördüm. Görüşmek üzere. Komutan sonunda gelmiş. Biz de onu bekliyorduk. Hücum emrine hazır mıyız? Hazırız. Hazırız. Güzel. Onları doğduklarına pişman edecek miyiz? Edeceğiz. Edeceğiz. Onlar bizim topraklarımızı almaya geldiler. Biz de onları durdurup vatan sevgimizi onlara gösterip onları uzak alt edip bu toprakları vermeyecek miyiz? Vermeyiz. Vermeyiz. Ben ateş emrini verene kadar kimse kurşun sıkmayacak. Hadi. Hadi aslanlarım hadi. Bekle. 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 Gemiden iniyorlar. Hala bekliyoruz. 3, 2, 1. Ateş!
Cumhuriyetimiz neredeyse yıkılacak. Doku Türkleri diye bir şey kalmayacak. Biz hala uyuyoruz. Onlar bu topraklara girmemeliler. Başka bir şeyler düşünmem lazım. Gel komutanım. İzninizle sizi tanıdığını söyleyen biri geldi. İçeri alalım mı? Alın. Merhaba Bulut. Merhaba. Adım Mustafa'ydı değil mi? Evet. Mustafa'ydı efendim. Diğer Bulut komutanla konuştum. Şu an orayı neredeyse ele geçireceklermiş. Ama ateş emrini vermiş. Gayet iyi bir çatışma geçiyormuş orada. Size onların bilgilerini vermeye geldim. Gel otur. Emrinizle. Ne olmuş peki? Cumhurbaşkanım. Oraya döşediğimiz mayınlar hiçbir işe yaramamış. Galiba mayınların yerini tespit ettiler. Ve oraya geçip gittiler. Mayınları tekrar alıp başka bir yere koymamız lazım. Çünkü başka mayınımız maalesef ki kalmadı. Bazıları diğer kıyıda. Ve onlar da patlamaya çok yakın. Bazı gemiler onlara bastı. Onları oradan alıp buraya getiremeyiz. Pekala. Tam olarak onlar şu an nerede? Bulut komutanının olduğu yerdeler. Askerler orada fark etmiş. Orayı fark edip oraya geçip gitmişler. Söylediğim gibi. O yüzden mayınları daha iyi bir yere koymamız lazım. Nereye koymayı düşünüyorsunuz? Buna diğer komutanlar karar verse olmaz mı? Hepsi çok sıkışık durumdalar Cumhurbaşkanım. Hepsi şu an bir savaşta. Hiç zaman bulamıyorlar. Onların yerine sizin karar vermeniz lazım. Kemal komutan deseniz şu an adayı savunuyor. Para dolu adayı. Yani işi çok zor. Diğer komutanlar deseniz... Dur. Anladım durumlarını. Çok zor bir karar olacak bu.
Geceye kadar onları püskürtemezsek mayınların bir anlamı kalmayacak. Ve belki yanlışlıkla biz basarız mayınları. Ne yapabiliriz ki? Aslında benim aklımda bir fikir var. Şu an bir şey düşündünüz mü? Buldum galiba. Belki fikirlerimiz aynıdır. Söyle bakalım.
Onlar gitmeden önce oraya daha fazla asker yollayıp, onlar zaten çok güçlü olduğu için birazcık daha direneceklerdir. Oraya daha fazla asker yollayacağız. Daha sonra diğer adalardan gelen gemileri onların direkt arkalarına götüreceğiz. Ve mayınları hiç ses çıkartmadan toplayacağız. Tam onların gemilerinin gideceği yere koyacağız. Ve böylece onlar giderken patlayacak.
Aynı şeyi düşünmüşüz asker. Aferin. Teşekkürler komutanım. Vatanım için bunları düşünmeyeceksem öldürsünler beni. Pekala. Senin dediğini yapacağız. Yani aslında benim de aklımda aynı şey vardı. Boşta bir tane komutan var mı? Onu gemilere yollayacağım.
Ancak bir tane var. O da hasta.
Peki kim? Selim komutan. Gayet iyi bir komutandı. Eğer kabul ederse gidebiliriz. Tamam. Selim komutandan hemen bir haber bekliyorum. Ve eğer kabul ederse sen de onun yanında gideceksin. Teşekkürler komutanım. Ah. Ah. Bu ne hastalıktır. Ah. Kalk değil. Of. Evet, iyiyim şu anlık. Gir.
Komutanım. Bulut Cumhurbaşkanımızın gönderdiği bir asker var. İçeri alalım mı? Tabii, tabii ki. Merhabalar Sayın Komutanım. Size bir savaş fikri hakkında konuşacaktım. Gel bakalım otur. Emrinizde.
Anlat bakalım.
Komutanım. Sizden bir isteğim olacaktı. Bulut Cumhurbaşkanımızla bir şey konuştuk. Ve aynı fikirdeyiz. Bunu size de sunacaktım. Fikrimiz şu. Düşmanlar bizim mayın koyduğumuz yeri fark ettiler. Benim mayın koydurttuğum yeri. Evet, tam orası. Oradaki mayınlar fark ettiler ve orayı geçip gittiler. Neyse ki oradaki mayınları alıp bizim olduğumuz yerlere düşemediler. Ona şükrettik. Biz şöyle düşündük. O mayınları gemiyle alıp onların tam gidecekleri yola koyacağız. Ama bu işlemi çok sessiz yapmamız lazım. Bu yüzden gemide sizi de istiyoruz. Çünkü onları siz yöneteceksiniz. Tabii. Bu hasta halimle vatanımı elimden gelince koruyacağım. Kaç tane gemi? Tam 5 tane mayınımız vardı. 5 gemi. Her gemiye bir mayın. Peki, gelirim. Hangi gün? 2 gün sonra efendim. Ancak 2 gün sonra bu işlemi tamamlamamız lazım. Yani aslında yarın yola çıkacağız. Tamam, bana uyar. Teşekkür ederim komutanım. Rica ederim. Yaklaşık 2 saat sonra. Uf. Evet. Gönderdik mi askerleri? Elbette komutanım. Planımız işe yarayacak. Hatta yarın olmasına son 3 saat kaldı. Evet. İşte. Zafer yakındır. Evet asker. Çıkabiliriz. Fehmi komutanım neredesiniz ya? Öf. Fehmi komutanım. Ne oldu asker? Toplamaya başladılar. Yaralandım. Ben de gördüm asker. Ben de gördüm. Siz de mi yaralısınız? Evet. Sığınaklara. Hadi. Hemen bağır. Ben bağıramıyorum. Tamam. Sığınaklara!
Sığınaksa böyle bomboş beklersek düşman burayı da alacak. Ne güçlü bunlar ya. Yapamıyoruz hiçbir şey. Eğer bir şeyler yapamazsak vatanımızdan olacağız. Ailemizi buraya biz yenilelim diye değil, onları koruyalım diye gönderdi.
Doğrudur komutanım.
Çok zor durumdayız. Üf. Bir bomba daha düştü. Komutanım, bombalar hızlandı. Ne? Nasıl hızlandı? Komutanım gerçekten birazdan hesaplamalarıma göre bir tane daha bomba düşecek. Nasıl yani? Ah. Düştü bile. Düştü. Bir dakika. Gemilerin sesi geliyor. Galiba geri çekiliyorlar. Tamam. Bombalar bitti. Tamam, dışarı çıkabiliriz. Selim Bey, iyi yapmışsınız. Orası kurtuldu. He Allah kardeşim, iyi oldu. Uf, senden ne haber? Benden de iyi işte öyle. Çok zor durumdayız ya, değil mi? Biz niye buna muhtacız ki? Neyse. Zaten hayatımızda illa savaş olacak. İlla askerlik olacak. Daha liseliler bile şu an savaşıyor. Bak duygulandım şimdi. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam olmuyor. Yine yiyeceğiz bombayı kafamıza. Kardeşim zaten ölmeye geldik buraya. Daha ne istiyorsun? Vatan savunak yeter. Doğru diyorsun Selim kardeşim. Ya bu nasıl bağlanıyor ya? Kardeşim ben bağlayayım mı? Bağla vallahi kardeş, çok sinirlendim ya. Uf. Getir getir, öyle bağlanmaz. Bak. Bunu şöyle direkt bir gerdir, tamam mı? Sonra şunu şöyle geçir, şöyle üste doğru çıkar. Sonra şöyle yapıp bak şurada bir yapışkan bir yeri var. Onu şak diye böyle vur buraya. O yapışır, tamam mı? Bak bu bilgiyi de sakın unutma ölene kadar. Zaten burada öleceğiz de. Neyse, bu iyiliğimi hiç unutma. Tabii kardeşim, unutmam da. Ha var, senin adın neydi? Bana Pilot Hamit derler. Hamit yani adım. Pilotum ben burada. Buraya dinlenmeye geldim. İyi iyi. Dinlen de. Sonra kötü asker olmayasın ha.
Kardeşim ne diyorsun ya? Senden nasıl gidiyor? Vuruldum. Tamam kardeşim. Hemşire var mı? Hemşire! Ne oldu? Ben gidip bakayım. Birisi vurulmuş birisi. Bütün hemşireler gitti. Ben de senin komutan bu arada. Birazcık bilgim vardı. Ama ben bunu kurtaramam. Bu kalbinden vurulmuş çünkü. Ne? Kalbinden mi? O pilotmuş. Uçağa çok ihtiyacımız vardı. Ne yapacağız biz ya? Daha adamla yeni tanışmıştım. Bir dakika, şurada bir notu var. Aile fotoğrafı. İnşallah ailesi mutludur. Ve inşallah Hamit de huzur içinde yatar. İnşallah. Bunu taşıyalım da daha önemlisi şu an neredeler? Bir keskin nişancı olmalı burada. Tanıdığım bir keskin nişancı var benim. Böyle tanıdığım. İyidir de. Adı ne? Yani aslında tanıdığım çok keskin nişancı var ama bu aralarından en iyisi. Bunun adı neydi ya? Düşünmenin vakti değil. Tamam. Kerem. Kerem evet. Adı Kerem'di. Tamam. Peki nerede olduğunu biliyor musun? Şu an galiba Onbaşı cephesinde. Evet. Galiba orada şu an. Orada dinleniyordu o. Onbaşı cephesi buraya çok uzak ya. Başka? Ha, şu çocuk. Evet o çocuk. Onu da tanıyorum ben. Gelsene mi buraya? Evet. Çağırdım. Buyurun komutanım. Keskin nişancıymışsın. Evet. Ha, merhaba merhaba. Burada bir yerlerde bir keskin nişancı var galiba. Sen bir ağaçların oraya çıkıp bir bakabilir misin? Varsa direkt vur. Tamam. Benden daha iyi keskin nişancı yoktur. Belki vardır ama neyse. Ben direkt çıkıyorum. Hadi bol şans hadi. İnşallah bulur. Birkaç dakika sonra. Merhaba komutanım tekrardan. Vurdum. Duyduk sesini, duyduk. Neresinden? Tam alnından. Yani beynini geçti. Aferin sana asker. Çok iyisin. Birazdan Çok büyük bir taarruz başlayacak. Evet. Ben de onların arasında olacağım. Şans diler misiniz? Bol şans. Ben de orada olacağım. Bütün komutanlar orada olacak gerçi. Evet. Hatta birkaç dakika sonra o. Evet ama şu an konuşmanın sırası değil bence. Direkt biz geçelim. Haydi herkes yerlere. Aha başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu bizim kurtuluşumuz olacak. Dokuno Cumhuriyeti dinmeyecek. Hadi. Haydi komutanlar. Haydi bakayım Selim. Geçiyoruz. Evet. Herkes bizi dinleyecek. Bizim demediğimiz bir şey yapmak yok. Emredin komutanım. Bu bizim kurtuluşumuz olmalı. Haydi aslanlarım. Onlar hücum emrini verdi bile. Biz yerimizdeyiz. Bekle. Bekle. 3, 2, 1. Hücum! Allah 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 Allah. İşte bu bizim kurtuluşumuzdu. Biz o komutanlar sayesinde kurtulduk. Kurtuluşumuz diğer bütün ülkeleri etkiledi. Ancak biz sevindik, heyecanlandık, duygulandık. Savaşımız mutlu ve güzel geçti. Kutlu olsun.